Merhaba arkadaşlar. Bu videomda sizlere sıfatlardan bahsedeceğim. Yani Bulgarca'da bu прилагательные имена. Sıfat bir ismi tarif etmek için kullanılan sözcüktür. Örneğin büyük bir ev, güzel bir kitap gibi. Bulgarca'da sıfatlar erkek, dişil ve orta, hatta çoğul için farklıdır. Yani мъжки род, женски род, среден род ve множествено число için ayrı ayrı kullanılıyorlar. Hemen örnek veriyorum size. Мъжки род, женски род, среден род ve множествено число yani çoğul. Şöyle bir tablo yapalım. Şimdi sıfat yani прилагательно име, örneğin büyük alalım. Büyük. Голям. Женски род oluyor голяма. Среден род oluyor голямо. Çoğul da yani множествено число oluyor големи. Şuraya da tercümesini yazıyorum. Büyük. Bir tane daha verelim. Güzel. Güzel. Мъжки родта güzel Bulgarca'da nasıl olacak? Хубав. Bulgarca'da A ekleyince женски рода хубава женски род oluyor. O ekleyince хубаво среден род ve i ekleyince хубави çoğul oluyor. Bakın şöyle bir tablo yapalım. Şimdi sessiz harfle biten sözcükler genellikle мъжки род oluyor. Sessiz harfle biten. Örneğin yeni. Нов. Нов. Мъжки род. Bakın sessizle bitti. Eski diyelim. Стар. Bakın yine R ile bitti. Soğuk diyelim. Студен. Bu da мъжки род. Yüksek. Yüksek. Висок. Yine мъжки род.
Şimdi женски род, мъжки roddaki kelimelere A eklenerek olur. Женски род oluşturmak istersek, yani dişil kelime yapmak istersek, bu mevcut мъжки roddaki kelimelerin arkasına A ekleyince, burada gördüğünüz gibi A ekleyince женски род oluyor. Hemen aynı kelimeleri kullanmak istiyorum. Yine yeni diyeceğiz ama yeni artık dişil bir kelime olacak. Nova. Bu kelimeler мъжки rod'tu. Şimdi buraya da женски род yazacağız. Nova. Stara. Bakın. Студена. Студена, висока. Висока жена, студена вода, стара баба mesela. Bir de среден roddaki мъжки, среден род olması için kelimelerin мъжки roddaki kelimelere O ekliyoruz ve şöyle oluyor. Novo. Bakın ekledik O. Staro. Студено. Високо. Oldu среден род kelimeler. Şimdi başka bir örnek vereceğim. Bazı kelimelerde son hecesinde ı harfi içeren мъжки род sıfatlardan женски род, среден род ve множествено число olduğunda ı harfi düşer. I harfi düşer. Nasıl oldu bu? Nasıl oluyor bu? Bir gösterelim. Мъжки род, женски род, среден род, множествено число diyelim. Örneğin bir tane sıfat bulalım. İyi olsun. İyi. Добър. Yani iyi insan, добър човек. Добър. Bakın son hecesinde dediğim gibi ı harfi var ve diğer rodlarda bu ı harfi düşüyor. Nasıl oluyor? Добра oluyor. Yine a ekleyerek yukarıda gösterdiğim gibi. Добра. Среден род. Добро ve добри. Bir tane daha örnek alalım. Örneğin küçük. Малък. Bakın yine son hecesinde ı harfi var. Женски род малка. Yine ı harfi burada düştü. Малко ve малки.
Peki son hecesinde E harfi olan bazı мъжки род sıfatlarda yine женский среден ve множествено число olduğunda E harfi düşer. E harfinin düşmesi. Yine bir tane örnek veriyorum. Мъжки, женски, среден род ve çoğul множествено число. E harfi son hecesinde. Тъмен yani koyu. Тъмен. Тъмна. Bakın E yine düştü. Тъмно. Buraya pardon. Koyu yazalım. Ve çoğul тъмни. Son olarak da ismi betimleyen birden fazla sıfat varsa hepsi isimden önce yer alır ve virgüle ayrılır. Örneğin голяма, красива, кафява, къща. Bakın 3 tane sıfatımız var. Hepsini virgülle ayırdık ve bu büyük, büyük, güzel, kahverengi ev anlamına geliyor.
Bugünlük bu kadar arkadaşlar. Bana destek olmak için kanalımı beğenip paylaşmayı ve yeni videolardan haberdar olmak için kanalım Melinda TV'ye abone olursanız çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.